Merhabalar sevgili seyirciler, C H P İstanbul T V'nin gündem yayınıyla karşınızdayız. Ben Duygu Kaya. Bugün eski Dışişleri Bakanı ve C H P Milletvekili İsmail Cem'le gazeteci yazar Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümleriydi. C H P İstanbul Örgütü hem İsmail Cem'in mezarı başında hem de Uğur Mumcu'nun Harbiye'deki anıtı önündeki anma törenlerine katıldı. Biz de tekrar kaybettiğimiz bu değerli isimleri saygı ve rahmetle anıyoruz. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Konya'da iş dünyasıyla bir araya geldi. Burada, burada gündemdeki soruları yanıtladı. Başbakan biliyorsunuz açıklama yaptı. Dedi ki yolsuzluk konusunda A B yetkililerini ikna ettim. C H P lideri dedi ki A B yetkililerinin ikna olup olmadığını ancak kendileri söyleyebilir. Aynı zamanda Kılıçdaroğlu Suriye'de Suriye'deki işkence görüntüleriyle ilgili de konuştu. Esad rejiminin kendi halkına işkence etmesi kabul edilebilir bir tutum değil, bunu şiddetle kınıyoruz dedi. Suriye'deki son işkence fotoğraflarını dünya konuşuyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı Haluk Koç bir açıklama yaptı. Suriye'deki son işkence fotoğraflarını Sezar Kod adlı birinin Katar kaynaklı ama Londra'daki bir hukuk bürosu tarafından dünyaya duyurulduğunu söyledi Haluk Koç. Ve Başbakan'a sordu, Sayın Başbakan, bu Londra merkezli hukuk bürosuyla daha önce bir alışverişe girdiniz mi? Koç bu e, iddiasını ger- geçmiş bir haberle ilişkilendirdi. Haber şöyle: Daily Telegraph gazetesi daha önce İran AK Parti'ye yirmi beş milyon dolar verdi diyor. Erdoğan bu habere çok sinirleniyor ve aynı hukuk bürosundan bir avukatla işbirliğine gidiyor, gidiyor haberin kaldırılması için. Bakalım Başbakan ikinci kez e, müşteri ilişkisine girdiği bu Londra merkezli hukuk bürosu hakkında e, ne diyecek, kamuoyunu nasıl aydınlatacak? C H P İstanbul Belediye Başkan Adayı Mustafa Sarıgül Milliyet Gazetesi'ne bir röportaj verdi. Röportajda dikkat çeken konu şuydu. Sarıgül dedi ki kanunsuz dinlemenin belgesi var elimizde. Dinlendiğime dair elimde tapeler var. Bakalım bu tapeler e, gündeme düşecek mi ve nasıl yankı bulacak? Röportajın sonunda İstanbul Büyükşehir Belediye çalışanları için de güzel bir e, söz söyledi, bir müjde verdi. Eğer ki Büyükşehir Belediye Başkanı olursa ben bana oy veren yurttaşlarımın haklarını, hukuklarını koruyacağım ama ben AK Parti'ye oy veren yurttaşlarımın da haklarını koruyacağım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan binlerce arkadaşım var. Hiçbirinin aşıyla ve işiyle oynamam dedi Sayın Sarıgül.
Biliyorsunuz H S Y K'da değişiklikler gündemde, hala tartışılıyor. E, konu artık Cumhurbaşkanı'na intikal etti. AK Parti H S Y K'yı lağvetme yönündeki girişimlerini sürdürüyor. C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin, Cumhurbaşkanı'na bir çağrıda bulundu yapılan değişiklikler için. Dedi ki, Sayın Cumhurbaşkanı, bu olup bitenlerin tamamı yargıyı çürütme, çökertme operasyonudur. Bu H S Y K kararını önünüze geldiği gibi göndermezseniz eğer yetmiş altı milyon yurttaşın sorumluluğu sizin boynunuzda olacaktır. Bakalım Cumhurbaşkanı H S Y K değişikliği konusunda nasıl bir adım atacak? Ve Zeyid Aslan, hatırlarsınız geçen hafta komisyonda çıkan tartışmada uçan tekmesiyle ismini yeniden gündeme taşıdı AK Parti Tokat Milletvekili. C H P İstanbul Milletvekili ve İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi Avukat Mahmut Tanal, avukatlık kanuna ve meslek kurallarına bağdaşmayan tavır ve hareketleri nedeniyle AK Parti Tokat Milletvekili Zeyid Aslan'ı İstanbul Barosu'na şikayet etti. Son olarak C H P Parti Meclisi üyesi ve İstanbul Milletvekili İhsan Özkes, Başbakan Erdoğan'ın İstanbul'da katılacağı bir e, tören için iki bin beş yüz din görevlisinin Diyanet Başkanı Mehmet Görmez tarafından zorla çağrılması nedeniyle basın açıklaması yaptı. Özkes dedi ki, Görmez yerel seçimler için adayların yarışa girdiği bir süreçte on yedi Aralık rüşvet ve yolsuzluk operasyonlarının etkisinin yaşandığı bir ortamda zor ve sıkıntılı günlerini yaşayan Başbakanı aklama gayreti içinde, içinde, e, içine girmiştir dedi. Görmez bu açıklamalara dair neler söyleyecek ilerleyen günlerde bakacağız. C H P İstanbul T V'nin gündem yayını burada sona ermiştir. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.